Arkadaşlar, artık Roblox videoları gelecek. Bir uygulama sayesinde bunu bulduğumu desem bana inanır mısınız? Planet V P N sayesinde kolayca Roblox oynayabilirsiniz. Ama günlük beş dolar ödemeniz lazım. otuz gün. otuz gün boyunca Roblox oynamaya değer. Ya Roblox oynarsınız ya da bunun tadına doya doya kadarsınız. Bakın, uygulamayı yükleyin ve tadına varın. Ben çok beğendim. Hatta oturum açmanıza bile gerek yok. Premium direkt satın alıp günlük beş lirayla başlıyor. Ve internetiniz daha hızlı. <coughs> Normal V P N'lerden daha hızlı olan Planet V P N'i izleyebilir. Hayatınızın tadına da varabilirsiniz. Benden bu kadar.